Ay yeter. Lütfen kapat şunu, daha fazla tahammül edemeyeceğim.
Neslihan'ı hiç böyle hayal edemezdim. Bu sefer gerçekten çıldırmış.
Aptal. Nasıl böyle kontrolsüz olabilir ki? <laughs> Abine soktuğu şu duruma bak.
Kim çektiyse yanlarına fazla yaklaşamamış baksana. Uzaktan çekmiş.
Basit, ucuz bir kıskançlık krizi. Yani Neslihan'a asla yakıştıramayacağım bir ucuzluk. Nasıl böyle bir şey yapar hala aklım almıyor.
Anlaşılan Neslihan desteğini bu sefer gerçekten kaybetti. Sabahtan beri kaçıncı arayışı? Açmıyorsun.
Bu aşırılığından sonra gerçek bir derse ihtiyacı var. Kendine gelebilmesi için bedel ödemeyi öğrenmeli.
Haklısın anneciğim. Hepimiz hatalarımızın bedelini ödemeliyiz değil mi? Oğlun hariç. Ama pardon, oğlun zaten hata da yapmaz.
Sen bu sabah ilacını almadın sanırım.
İlaçlar beni sakinleştiriyor. Ama düşüncelerimi silip atmıyorlar. Hala düşünebiliyorum anneciğim.
Günaydın canım.
Akşam gecikebilirim.
Kahvaltı etmeyecek misin Savaş?
Etmeyeceğim anneciğim.
Bak canım, bu olanlar çok tatsız ama lütfen keyfini bu kadar da kaçırma. O saçma sapan videoyu internet sitelerinden kaldırman için bir telefonu yeterli biliyorsun.
Kimseyi aramayacağım anne. Video falan da umurumda değil.
Savaş, lütfen benimle biraz konuşur musun?
Ne olduğunu merak ediyorsun.
Endişelerimi merak diye küçümseyemezsin. Neler olduğunu bilmek istiyorum. Sen ve Neslihan herkesin içinde nasıl bu duruma düşersiniz?
Seni meraklarından baş başa bırakıyorum anneciğim. Neslihan! Bin arabana çek git.
Senin için gelmedim.
Neslihan. Neslihan nereye gidiyorsun? Neslihan!
Günaydın. Ben sana bir kahvaltı hazırlayayım hemen. Ha yok, hizmetçiler yapar. Ay, telefonumun şarjını bulamıyorum.
Neslihan ne yapıyorsun? Yeter artık. Neslihan.
Nerede o? Nerede o Feride?
Ayşen senin alakası yok.
Feride! Feride! Feride neredesin? Feride! Sana görülmemiş bir tazminat davası açacağım. Şu hayatta sahip olduğun ne kaldıysa onu da bana vereceksin. Bu ne?
Ne oluyor?
Ha? Ne bu söylesene?
Rezalet, rezalet.
Numara yapma yalancı. Sen çektin, sen gönderdin. Bizi magazine sen düşürdün.
Sen nasıl beni suçlayabiliyorsun Neslihan? O gece kulübünde kaç kişi var sen farkında mısın bunun?
Seni geri zekalı. Kırmızı tırnakların bile görünüyor.
Ha bir de kırmızı ojeyi ben mi sürüyorum? Yazıklar olsun ama sana, yazıklar olsun. Ya bunca yıllık arkadaşına iftira atıyorsun.
Ne arkadaşı be, arkadaşmış.
Çok yazık. Yazık.
Sen hiçbir zaman benim arkadaşım olmadın. Sen zavallısın. Ve bunun acısını çıkarmaya çalışıyorsun.
Aa.
Ayşe'ni de sen sardın başımıza.
Ama yeter artık, sen ne zannediyorsun kendini?
Ne bağırıyorsunuz sabah sabah?
Sen ne zannediyorsun kendini be?
Ne biçim insansın sen?
Neslihan yürü gidiyoruz.
Ne yaparsan yap bundan daha fazlası olamayacaksın. Bir köylü kızın imaj maker'ından fazlası olamayacaksın.
Neslihan!
Savaş!
Üftade Hanım, gerçekten özür dilerim.
Baskın yapar gibi bu ne böyle? O yaptı. Bizi herkese o rezil etti. İspatlayacağım bunu. Yemin ederim ispatlayacağım.
Bitti. Duyuyor musun Neslihan? Yeter artık, bitti!
Savaş! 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 Savaş dur! Bitemez. Böyle bitmez. Genç yüzünden böyle bitemez.
Duydunuz değil mi? Neler söyledi bana terbiyesiz. Ay Savaş onu istemiyor diye ne yapacağını şaşırmış artık.
Yıllardır Savaş'ın duygularını tüketti, bitirdi. Şimdi kendisine bir günah keçisi arıyor. Feride'yi buldu herhalde.
Yani. Ay delirmiş. Ay şu çocuğun yakasından bir efendi gibi düşemedi zaten. Ya beni gerçekten mahkemeye verirse?
Feride, ne olur ne olmaz sil şunu.
Parmağımı da çekmişim salak gibi.
Kendi adresinden göndermedin değil mi?
Yok. Başka bir hesap açıp oradan göndermiştim.
Aferin sana.